Merhaba, kavuştuk.
Merhaba.
<laughs>
Benim telefonumdan kaynaklanan bir sorunmuş galiba. Hallettik. Telefon değiştirdik, oldu.
Okey, süper. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Her gün yeni bir şey öğreniyoruz, değil mi? Ses.
Evet, bu süreçte <laughs> nasılsınız?
İyiyiz. Bu akşam başlıyoruz. Çok heyecanlı. Ee, inanın normal festival yapmayı tercih ederdim. Bu bizler için çok challenging bir şey oldu yani. Ee, teknolojiyi yeniden keşfediyoruz.
Hepimiz için aynı şey geçerli. <laughs> Olsun, yeni şeyler öğreniyoruz. Bakalım bu da ilk olacak. İlk defa böyle bir festival. Bakalım, çok heyecanlıyız. Biz de merakla bekliyoruz. Hazırlıklarınız tamam mı?
Hazırlıklarımız tamam. Ee, bugün saat dokuzda e, Dünya Caz Günü bugün bu arada. Herkesin e, Caz Günü kutlu olsun diyelim. E, dokuzda Hava Kuvvetleri'nin Orkestrası ile başlayacağız. Biliyorsunuz yirmi senedir e, festivalin açılışını Hava Kuvvetleri Komutanlığı Cazın Kartalları Orkestrası yapıyor.
Evet.
E, Onlarla bir bu şartlar altında, günümüz şartları altında e, kaydettiğimiz bir videoyu, e, bir konseri yayınlıyor olacağız. Çok güzel parçalar hazırladılar bizler için. Ee, yarından sonra da normal her gün iki konser, biri dokuzda, biri on buçukta olmak üzere devam edecek onuna kadar.
Harika. Peki ilk e, vermiş olduğunuz program geçerli olacak mı? Tüm katılımcılar katılabilecekler mi? Müzisyenler.
Evet, programımız e, aşağı yukarı yüzde yüz tamam şu anda. Yani hani bir şey olmazsa, bir sorun, büyük bir sorun yaşanmazsa bundan sonra e, her akşam saat dokuzda yayınlarımızı başlatıyor olacağız.
Harika. E, pek çok yerli ve yabancı sanatçı var aralarında, değil mi?
Evet. E, altı ülkeden sanatçılar katılıyor. Türk sanatçılarımızın yanı sıra. Türk sanatçılarımızın da birçoğu e, ya yeni albümlerinden e, hiç şu ana kadar çalmadıkları, hiç yayınlanmamış eserlerle katılıyor olacaklar. E, yabancılar da öyle. Lüksemburg'dan, Danimarka, Fransa, Amerika'dan birkaç e, konserimiz olacak. Atina'dan iki konserimiz olacak. Ee, oldukça hareketli bir program bizleri bekliyor.
Harika. Peki festivale nasıl katılabiliyoruz?
Festivalin e, Caz Derneği'nin YouTube e, sitesi e, sayfası var. Jazz Society of Turkey ve Caz Derneği diye aranınca bulunabiliyor. O kanalımıza girince e, her gün saat dokuzda zaten konser yayınları başlayacak. Eski konserleri, geçmiş konserleri de yine oradan izleyebilecekler.
Ama bu e, şu anda yayınlanacak olanların hepsi yeni. Değil mi?
Hepsi yeni. Saatinde normal sanki konsere gitmişiz gibi rujumuzu sürüyoruz.
<laughs>
Ondan sonra güzel giyiniyoruz. Ailecek e, yerlerimizi alıyoruz ekranların karşısında ve konserimiz başlıyor. Bir de sunumumuz olacak her konser öncesinde yaptığımız gibi. E, keyifli olacak <laughs> diye ümit ediyorum.
İnşallah. Peki,
Korkuyorum. İlk defa korkuyorum ben bu festivalde. Gerçekten çok tuhaf ama.
iyi, her zaman hep yani çok başarılı oldu ve hep damgasını vurdu. Ee, şehrimize apayrı güzellikler kattı Caz Festivali. Ben gene çok güzel olacağını düşünüyorum. Şu anda bu şartlarda elimizden gelenin en iyisini yaptıktan sonra bence en güzeli olur zaten.
Aynen. Siz ne düşünüyorsunuz? Ankara'da birçok festival var gerçekten, artık dünya çapında ses getiren festivallerimiz var. Sizler nasıl takip ediyorsunuz?
Ee, biz de elimizden geldiğince online e, takip etmeye çalışıyoruz. Zaten hani biz de dergi olarak şu anda online canlı yayınlarla biz de yeni bir şeye geçtik. Ben de esasında teknolojiyle aram o kadar yoktu benim. Ben de mecburen öğreniyorum. <laughs> E, çoğu zaman elimde telefon ya da ofisteyken arkadaşlarımdan pek çok şey rica ediyordum. Şimdi mecburen evde kendim çözüp e, kendim yapmak zorunda kalıyorum. Mecburen öğrendik, öğreniyoruz. Bu da işte dediğiniz gibi farklı bir challenge oluyor. Tamam, şimdi sistem, e, durum bunu gerektiriyorsa o zaman buna uyup devam ediyoruz. <laughs>
Evet.
Peki, e, siz Caz Derneği Başkanısınız aynı zamanda Özlem Hanım. Ya cazın büyüsü neden farklı?
Ve başlayayım.
<laughs> Bunu sormak istiyorum.
Bir daha sorar mısın?
Cazın, cazın büyüsü neden farklı?
Ah, çok güzel bir soru. Yani ben aslında klasik müzik okudum ve daha sonrasında rock başta olmak üzere Türk sanat müziği, Türk halk müziği, korolar, aşağı yukarı müziğin her türüyle ilgilendim. Fakat caz deyince zannediyorum babam aklıma geliyor daha çok. Evde onunla oturup dinlediğimiz caz albümleri geliyor aklıma. Herhalde işte otuzlu yaşlardan sonra, yaklaşık Ege doğduktan sonra tekrar caza bir dönüş yaptım. Ee, ve Caz Derneği'ni de o, o sıralarda kurdum. İşte Ege iki yaşındaydı herhalde derneği kurduğumda. Bu sene yirmi beşinci yaşını kutluyoruz derneğinde.
Maşallah.
Ee, yani caz deyince benim için akan sular duruyor. Gerçekten özgürlüğün müziği olduğunu düşünüyorum. Ee, demokratik bir müzik olduğunu düşünüyorum. Bu sene temamız da zaten cazda özgürlük ve cazda demokrasi.
Ee, öyle seviyorum. Yani caz dinlemek çok kolay değil. Özellikle ilk başlarda ama Latin cazlarla başlamak çok keyifli. E, Latin müzikle başlamak çok keyifli. Daha sonra e, yavaş yavaş e, standartlar dediğimiz müzikleri dinliyoruz. E, ve sonra açılıveriyor perde. E, binlerce çok güzel e, müzisyenler hem yerli hem yabancı e, kalbimizi dolduruveriyor, öyle diyeyim. Mesela yarın akşam önce Cem Önertürk ve Rüstem Rahmedov Trio'nun bir e, konserini izleyeceğiz. E, arkasından da Ayhan Sicimoğlu ile bir Latin caz üzerine sohbet edeceğiz. E, bir Mayıs'ta. O da çok e, keyifli olacak. Ayhan Bey de yıllardır, on senedir falan festivalimize e, Latin bölümünde katılıyor. Böyle devam edecek. Vallahi ay, gerçekten çok heyecanlıyım. Neden bilmiyorum. Bilet satmıyoruz. Müzisyenler Ankara'ya gelmedi, gelemedi çoğu. Ee, ama böyle ben
Peki nasıl bunu karşılayabiliyorsunuz?
e, öncelikle Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın e, fonları var. Tanıtma fonunun e, yardımları oldu. Biz çok uzun zamandan önce e, normal festival olarak başvurmuştuk ama sonra bunu e, değiştirmek zorunda kaldık online festivale.
Tabii.
E, onların desteği sayesinde yapılabiliyor. Artı olarak da üç büyük konser sponsorumuz var. Ve onun dışında her zaman olduğu gibi tüm Ankara yine el attı. Sizler özellikle basının desteği her zaman bizim için çok önemli. Sizinle de herhalde epey uzun zamandır birlikte çalışıyoruz.
Tabii. Herhalde biz de var olduğumuzdan beri diye düşünüyorum. Hep e, birlikte olduk. <laughs>
Evet, aynen. Sanatçılarımızın kendi destekleri oluyor. Yani bunu aslında el birliğiyle yapıyoruz ve bizim bu işi profesyonel yapmadığımızı, yani profesyonel bir mantık derken kötü anlamda söylemiyorum. Gerçekten dernek olarak as, aslında müzisyenlerin hayatlarını sürdürebilmesine ufacık da olsa bir çaba gösterdiğimizi biliyorlar insanlar ve herkes, dinleyenlerimiz de o mantıkla bizlere destek oluyor. Tabii YouTube kanalımızda dinlenme saati, abonemiz bin, çok kısa sürede bini aştı. Ee, bir de tabii biz çok çok geriden geldik YouTube'da ama e, şimdi işte bir de belirli bir e, izlenme saatini doldurduktan sonra zannediyorum reklam alınabiliyor ve bir şekilde oradan da müzisyenlere de biz bir destek sağlıyor olacağız.
Harika. Harikasınız. Peki müzisyenlerden biraz bahsedelim mi? Ee, Türk sanatçılar kimler var? Yabancı sanatçılar kimler var?
Hı hı.
Ee, yarından sonra ayın ikisinde Bilge Günaydın var. Daydreams albümünü yeni çıkardı. Oradan birkaç parça çalacak. Ve arkasından Hollanda'dan Ruben Hein Trio gelecek. Ruben Hein çok iyi bir solist. Hem piyano çalıyor hem şarkı söylüyor. Bilge de öyle. Yarın böyle hani trio severler için çok güzel bir gün. üç Mayıs'ta Önder Focan Trio var. Yine başından beri aşağı yukarı bizim festivalimizde sıklıkla yer alan çok sevdiğimiz bir sanatçımız. Arkasından Amy Allen Amerika'dan katılacak. Onun Jazz Demokrasi diye bir parçası var. Onu dinleyince zaten festivale davet ettik. Bu sene demokrasi senesi diye. Arkasından Toker Trio var İstanbul'dan. Ve yine Amerika'dan Julia Michaels katılacak. beş Mayıs'ta Dilek Sert Erdoğan'la Uraz Kıvaner'i dinliyor olacağız. Arkasından da Fransız Kültür Merkezi ile birlikte Renaud Garcia Fons. on sene kadar önce Ankara'ya gelmişti. Tekrar e, dijital olarak bu sene gelmiş olacak. altı Mayıs'ta Atina'dan iki konuğumuz var. Bir, biri Dimitri Vasilakis. E, o önce caz ve demokrasi üzerine bir e, söyleşisi var. Onu gerçekleştirecek. Sonra da Petros Klampanis Trio, Trio yer alacak. Yedisinde e, biliyorsunuz çok genç bir caz sanatçımız var, Hakan Başar. E, o yer alacak önce e, e, saat dokuzda. Arkasından e, Lüksemburg'dan Dokin Absolute grubunu ağırlayacağız. Festivalin sonuna yaklaşıyoruz. sekizinde Bilal Karaman e, ve arkasından Mirko Signor ile Trio Trip e, yer alacak İtalya'dan, İtalya Büyükelçiliği katkılarıyla. Ve kapanışta da Richard Baratta, e, çok önemli bir e, kişi e, olduğunu düşünüyorum ben. Bu Joker filminin ve arkasından Irishman filminin falan yapımcısı, executive producer'ı. Aynı zamanda bir caz tutkunu ve caz davulcusu. New York'ta tanıştık ve e, festivalimize katılmak istedi. Önce film ve müzik üzerine bir e, kısa konuşma yapacak. Arkasından da kendi Latin bendiyle bir konser verecek.
O zaman bu seneki festivalde hani cazla çok alakası olmayanlar da bol bol bilgilenme fırsatı bulabilecekler. Çünkü bahsettiğiniz konserlerde öncesinde de böyle bir bilgi, sohbet e, geçiyor. E, bu sayede hani cazla çok e, bugüne kadar bağlantı kurmamışlardı. Rahatlıkla e, belki cazın mantığını, çıkışını anlayarak daha da çok sevebilirler.
Evet. Yani ilginç bir şekilde artık e, tabii yirmi beş senede ilk konserlerimize on beş yirmi kişi gelirken son konserlerimizi biliyorsunuz Next Level'da, Armada'da, e, ODTÜ'de, Mepşura'da yaptığımız hep binin üzerinde sayılarla e, izleyicilerimiz oluyordu. E, gerçekten böyle her sene biraz biraz artarak bugünlere geldik. E, her geçen gün insanlar biraz daha caz sever oluyor. Türk cazcıların katkısı da büyük. Türkiye'deki cazcıların katkısı da gerçekten çok güzel müzik yapılıyor artık. Onlar değişik yerlerde çaldıkça, çalabildikçe e, onları tanıyanlar artıyor, dinleyenler artıyor. Ben hep şey diyorum, Elin, yirmi birinci yüzyıl cazın yüzyılı olacak. Yani bu sene, bu yüzyıl e, herkes caz yapacak. Klasik müzisyenler de, e, Latin müzisyenler de, işte ne bileyim Türk halk müziği yapanlar da caza bir yerden e, dokunacaklar diye düşünüyorum.
Yani bence caz zaten hep yeri bende çok farklı ve böyle hani cazı da caz dinleyenleri de hep böyle farklı bir yere <laughs> koyuyorum ben e, kafamda, içimde. Yani bence de yeri zaten çok farklı. Peki e, Caz Derneği olarak şimdi bu online olarak festival gerçekleşecek. E, zaman içinde durumlar daha e, düzelince kışa doğru bunun e, yinelenmesi mümkün mü? Yoksa başka programlarınız var mı? Olabilir mi? E, şu an çok belirsiz tabii ki her şey ama var mı?
Evet, hepimiz için biraz öyle. Bizim bu sene yirmi beşinci yılımız olduğu için iki tane çalışma yürütüyorduk. Bir tanesi işte bu Ankara Jazz Festivali ve Bodrum Jazz Festivali'ne böyle dolu dolu yapabilmeyi istiyorduk.
Hı hı.
Biliyorsunuz Bodrum'da da bir e, dördüncüsü olacak bu sene Jazz Festivalimiz var.
Evet.
Ben ya, <laughs> artık böyle daha çok herhalde zamanımı Bodrum'da geçiriyorum. Onun için oraya da emeklilik yatırımı yaptım. <laughs> Bir festivalde orada.
Ama Bodrum'a da çok yakışıyor caz zaten. Harika.
Kesinlikle. O gerçekten güzel. Başkanımız da çok güzel. Bodrum Belediye Başkanlığı da destek veriyor. Kültür Bakanlığı sağ olsun yine önemsiyor festivalimizi ve destek veriyor. O açıdan umuyoruz bir dokuz Eylül diye duyurmuştuk. Festivalimizi yapabileceğiz. Eğer yapamıyor gibi olursak o zaman daha sonraki bir tarihe onu erteleme durumumuz olabilir. Ama yine yirmi beşinci yıl kapsamında biz bir arşiv çalışması başlattık. Ne yaptık? yirmi beş yıldır o günün teknolojisinin işte en iyisi hani neyse o şekilde biz konserlerimizi arşivimiz için kaydettik. Bazı böyle sanatçılarımızla kısa söyleşiler kaydettik. Fotoğraflarımız var, müzik kayıtlarımız var. Bunları bir araya getirip ben şimdi ev arşiv gibi göstermek istemiyorum. <laughs> Bu e, Korona sürecini evde olduğum bu kırk e, neredeyse gün oldu süreci bu arşivi derleyip toparlayıp online'a taşımakla geçiriyorum. Zannediyorum şimdi önümüzdeki bir yılın en büyük projesi bu olacak. Çünkü sekiz yüze yakın etkinliğimiz var. Bunların hani benim veya derneğin dosyalarında durmasındansa e, istenildiği zaman izlenebilecek ortamlara taşınmasını önemsiyoruz. O yüzden de bu projeyi devam ettiriyoruz.
Bu şekilde dünyaya da e, Türkiye'den, e, Caz Derneği'nden pek çok bilgi paylaşımı olabilir.
Zannediyorum
Çok değerli şeyler paylaşılabilir. Dünyaya tanıtımımız da daha güzel olabilir. E, bu bir tek Türkçe mi olacak yoksa İngilizce de olacak mı?
E, konser nasıl kaydedildiyse aslında öyle olacak ama önemli gördüğümüz yerlerde altyazıyla destekliyoruz. E, çünkü biliyoruz ki artık Filipinler'den de birisi girip bizim bir konserimizi burada izleyebilecek. E, o yüzden de hmm, Türkçe, İngilizce yapmaya çalışacağız. En azından iki dil.
Harika. E, şimdi ben sizi daha fazla tutmak istemiyorum. Çünkü hem heyecanlısınız hem de akşam için e, yoğunsunuz. Onu biliyorum.
Evet.
E, sizin söylemek istediğiniz son olarak bir şey var mıdır?
Yani tekrarlamak istiyorum. M A G gerçekten bizim için çok önemli. Şöyle ki çok kaliteli bir insan topluluğu M A G'ı takip ediyor ve izliyor. Sizi bireysel olarak, ayrıca derginizi de.
Çok sağ olun.
Bizim onlara ulaşmamızda aracı olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Umarız onlar da böylece online konserlere en azından biraz bakıp gelebilirler. Ayhan Sicimoğlu ile yarın yapacağımız söyleşiyi dinleyebilirler. O da çok keyifli olacak. Film ve sinema dünyasına Richard Baratta ilginç gelecektir diye düşünüyorum. Joker'dan dolayı. Joker, hem Joker filmi hem The Irishman'in yapımcısı. Çok eski filmleri var tabii. Bütün Superman'ler onun executive producer'lığında yapılmış. Desperately Seeking for Susan diye çok kült bir film vardı ilk eski. Onunla başlamış filan. İlginç, çok e, hoş bir insan. Bayağı da arkadaş olduk. Richard Baratta'yı e, dinleyelim derim. E, eğer de yapabilirsem seneye söz veriyorum. Canlı olarak da Türkiye'deki üç sinema, büyük sinema okuluna onu konferanslar için getirmek istiyorum. Burada birileriyle tanıştırmak istiyorum. Kapadokya'ya götürmek istiyorum. Eskişehir'e götürmek istiyorum. <laughs> Umarım onu yapabiliriz.
İnşallah her şey çok daha güzel olduğunda sağlıklı günlerde umarım.
Aynen. Aynen. Çok teşekkür ediyorum.
Ne demek? Biz çok teşekkür ederiz. Çok güzel geçeceğine eminiz. İnşallah çok büyük kitlelere yayılır. E, Tüm dünyada büyük ses bulur, çok başarılı olur. En güzel dileklerimiz sizlerle.
Teşekkür ederim.
Kolaylıklar ve bol şans diliyoruz.
Ara ara sayfamıza videolar yüklemiş olacağız. YouTube'da tekrarlayayım. Caz Derneği, Jazz Society of Turkey adresimiz. Eski şeyleri izleyenler kendi alkış seslerini de duyabilecekler. Eski parçaları izleyenler. Ha ben o konser, konserdeydim diyebilecekler.
Ne hoş.
O açıdan e, hepimiz akşam dokuzda bu akşam e, bizim YouTube kanalımızda buluşalım derim.
Ne kadar hoş. E, kolaylıklar diliyoruz, bol şans diliyoruz. Çok sevgilerimizi gönderiyoruz.
Aynen. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. İyi günler.
Sağ olun.
Hoşça kalın. Değerli takipçiler, MAG ile Evde Kal, Sağlıklı Kal yayınlarımız sürüyor. Ee, yarın sevgili Rahmi Çöğendeniz'le beraber olacağız. Ee, özellikle sessiz müzayedeler var. Benim de çok sevdiğim arkadaşım Ece Taşbaşı'nın heykelleri de var bu sessiz müzayedede. Ondan da konuşacağız. Ee, MAG olarak her zaman biz kültür sanata elimizden geldiğince katkıda bulunmaya çalışıyoruz, destek olmaya çalışıyoruz. Ee, siz de umarım bu akşam Ankara Caz Festivali'nin konserlerini e, takip edersiniz. Bu akşam başlayacak konserleri. Gene çok güzel konu ve konuklarla beraber olacağız. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.